Ağrı eşiği neye göre belirlenir hocam?
Şimdi ağrı eşiği dediğimiz bizim ağrıyı hayatımızda ilk hissettiğimiz zamanki gösterdiğimiz aslında reaksiyondur.
Hayatımızda ilk ağrıyı çok küçükken göstermiyor muyuz?
Yani ilk, tabii şimdi şöyle, ağrıyla tanıştığımız zamanki o zamanki belleğimizi, o reaksiyonu biz aynı bilgisayarın hard diski gibi koyarız. Aslında ağrı eşiği diye bir şey yoktur.
Hmm.
Biz onu pek kullanmayız.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Yani bizim ağrıyla ilk tanıştığımızda o ağrıya karşı gösterdiğimiz reaksiyon bizim belleğimizde durur ve bir sonraki yıllardaki yaşadığımız ağrıyı biz hep onunla karşılaştırarak direncimizi ortaya çıkartırız.
Hmm. Yani ilk ağrı mümkünse nasıl bir ağrı olsun? İlk karşılaştığımız ağrı. <laughs> Hafif bir şey mi olsun?
Bu çok çok zor bir soru tabii.
<laughs>
Hafif bir şey derken mesela şimdi şöyle, mesela çok büyük bir trafik kazasıyla bir kırık ağrısı çok başka bir şeydir.
Bilinçli ağrı yaşatalım bari. Bilinçli. Ha.
İlk menstrüel ağrı başka bir şeydir. İlk çektiğiniz diş ağrısı bambaşka bir şeydir.
Hmm. Hı hı.
Dolayısıyla o anki duygu durumunuz bu ağrıya vereceği reaksiyonu sizin hafızanızda, belleğinizde ağrı eşiği olarak algılanır.
Eşiği olarak kaydeder. Halk arasında algoloji uzmanları ağrı eşiği diye bir şeye pek kullanmasalar da benim ağrı eşiğim çok yüksek diye biz halk arasında ben dayanırım.
Pek biz kullanmıyoruz. Evet, evet. Ben dayanırım. Ben dayanırım derler mesela. Hocam benim ağrı eşiğim çok yüksek, ben dayanıklı olduğum için bu zamana kadar kaldım şeklinde bize dönüş yaparlar.
Evet. Başka var mı hocam?